Arkadaşlar 10 kasa domatesi aldık. Güzelce yıkadık. Ve beyaz torbaların içinde güneşte 3 gün beklettik. Doğradıktan sonra bir domatesi 6 parçaya böldük. Ardından kıyma makinesinden geçirdik. Ve ocağımıza koyduk. Sabah saat 6'dan akşam saat 4-5'e kadar kaynatıyoruz.
Suyunu almıyoruz.
Ve
Suyunu almıyoruz patlıcanın suyunu.
kendi şeyiyle hiçbir katkı maddesi yok. Sadece tuz atıyoruz. Son ocaktan indirmeden son bir saat kale.
Bir de beni çek, bir de beni çek.
Biraz zahmetli.
Ya bana da çek. Beni de çek. Bakın. Anne.
Salçamızın görünüşünü bir göster.
Ya anne.
Şu anda bir saat falan var bunun. Bir saat sonra ocaktan indireceğiz. Ve tamamen organik. Sadece tuz var içinde. Başka hiçbir şey yok. Ve 2-3 sene dayanabilir. Bozulmaz, küflenmez. Herkese tavsiye ederim.
Bitti işte. Ben çek.
Tabii annemle beraber yaptık. Ben sadece tarifini veriyorum. Bütün emek annemin, benim değil.
Anne, anne. Beni de çek.
Kedimizi de göster işte.
Kedi kovala pis pis pis.
Kedimizi de göster. <laughs>
Elindekini at, elindekini at. Taş at oğlum. Yürü odunlara.
Ateşimizin yanışını göster. Odunumuz elma odunu. Tütmez fazla. Yakmadan güzelce karıştıracağız. Yakarsanız perişan olur. Anne gel istersen sen buraya devam et.
Ana. Taşı da buraya düştü.
Al, al sen buraya devam et. Ben şuraya geçeyim. Bu biraz daha kaynaması gerekiyor. Bunun bir saati var, bunun da 2 saati. Burada 10 kasa domates var. Yaklaşık 40-50 kilo falan çıkıyor 10 kasadan. Yani 40 ile 50 arası değişebiliyor. Tamamen organik.
Kediyi kovala, kediyi kovala. Hamurun içine taş atma.
Yanında da işte böyle köz yapabilirsiniz. Patlıcan, patates, ondan sonra mısır,
Hadi.
çörek çekebilirsiniz.
Bize. Hadi bize.
Videomu burada sonlandırıyorum. Herkese selam.
Anne ben de. Hadi ben de sana.